İYİ Parti Genel Başkanı'nın bir çağrısı oldu. Farklı şehirlerde miting yapacaklarını, ihanetin, bu sürdürülen tiyatronun iç yüzünü milletle, toplumla paylaşacaklarını ifade ettiler ve herkese çağrıda bulundular. Her ne kadar kurumsal olarak bize gelip birlikte hareket edelim ifadesi kullanılmamış olsa da Milli Yol Partisi elbette kendi tabanı, kendi teşkilatı ve kendi insanıyla birlikte millete bu gerçeği anlatmak üzere birçok şehirde imza kampanyası düzenlemeye başlayacaktır. Bu konuda onların da bizimle aynı düşünce ve aynı duyguda olan farklı partilerin de desteğini beklemekteyiz. Biz de bu anlamda yapılacak Türkiye bölünmesin, Türkiye bir kalsın, kardeşlik daim olsun, bu tiyatro son bulsun anlamında yapılacak bütün faaliyetlere Milli Yol Partisi parti ayrımı yapmaksızın destek verecektir. Buradan kim yaparsa yapsın. Milli Yol Partisi, Zafer Partisi'ni, İYİ Parti ve diğer partileri bu anlamda yanında görmek ister. Biz de onların düzenleyeceği bu anlamdaki faaliyetlere destek vereceğimizi buradan ilan ediyorum.